Bir zamanlar, gökyüzünde özgürce kanat çırparken, şirin mi şirin bir yavru kuş yaşardı. Adı Minik'ti. Minik, annesi ve babasıyla birlikte sevgi dolu bir yuvada mutlu bir şekilde yaşardı. Her gün annesi ve babası ona uçmayı öğretir, gökyüzünde dans ederlerdi. Ancak bir gün, Minik yuvadan düşüverdi. Yavru kuş Minik, yuvadan düşmesiyle birlikte korku dolu bir maceranın içine sürüklendi. Yere çakıldığında kısa bir an şaşkınlıkla etrafına bakındı. Etrafı yüksek ağaçlar ve yeşilliklerle kaplıydı. Minik, korkuyla çırpınırken, etrafta uçuşan büyük kuşları gördü. Korkudan titreyen Minik, gözyaşları içinde yuvadan ayrıldığına pişman oldu. Bir kedi yaklaştığında Minik'in kalbi hızla atmaya başladı. Kediye doğru çırpınıp kanat çırpan Minik, son anda kedinin pençesinden kurtulmayı başardı. Ancak yere düşüşü sırasında bir ayağı hafifçe incinmişti. Yavru kuş Minik, etrafına bakındı ve kendini kaybolmuş hissetti. Neyse ki, Minik'i bulan bir çocuk ona yaklaştı. Çocuk, Minik'e sevgi dolu bir şekilde baktı ve onu yaralı ayağından kaldırdı. Minik'in kalbi hızla çarptı, ancak çocuğun sevecen dokunuşları onu rahatlattı. Çocuk, Minik'i kucağına alarak ona biraz yiyecek verdi ve yaralı ayağını sarmak için bir pansuman yaptı. Minik, çocuğun evine götürüldü. Orada, sıcak ve güvenli bir yuvada olduğunu hissetti. Çocuğun ailesi, Minik'in iyileşmesine yardımcı olmak için ellerinden geleni yaptı. Her gün Minik'e sevgiyle baktılar ve onunla ilgilendiler. Bir süre sonra, Minik'in ayağı iyileşti ve tekrar uçmaya hazır hale geldi. Ancak Minik, çocuğun evindeki sıcaklık ve sevgiye alışmıştı. Onunla olan bağları güçlüydü. Minik, çocuğun ailesine minnettar olduğunu hissetti ve onlardan ayrılmak istemedi. Sonunda, Minik'in kalbi evini bulmuştu. Artık çocuğun ailesinin bir üyesiydi ve sevgi dolu bir yuvada sonsuza kadar mutlu yaşayacaktı. Gökyüzüne bakarken, Minik'in kalbinde bir kez daha özgürlüğün gerçek anlamının sevgi ve sadakatte olduğunu fark etti.